Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriliyor. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişinde gördüğünüz gibi makinemizde altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için altmış toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz. Süper Loto çekilişinde beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız kırk altı milyon dokuz yüz doksan dokuz bin beş yüz altmış beş T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemizin belirleyeceği ilk numarayı bekliyoruz.
Evet, ilk numaramız ekranımıza düşüyor. otuz bir. Evet, sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Bakalım ikinci şanslı numaramız ne olacak? Evet, ikinci şanslı numaramız yirmi altı. Şimdi makinemiz sizler için üçüncü şanslı numarayı belirleyecek. Ben de sizlere bir hatırlatmada bulunayım. Tüm çekilişlerimizi Milli Piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve üçüncü numaramız da şimdi geldi. otuz altı. Evet, sırada makinemizin belirleyeceği dördüncü numara var. Bir hatırlatmada daha bulunayım dördüncü numarayı beklerken. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, dördüncü numaramız otuz beş. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği beşinci numaraya. Beşinci numara on dokuz. Ve bizler nefeslerimizi tuttuk. Büyük bir heyecanla makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım altıncı şanslı numaramız ne olacak? Kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Evet, altıncı şanslı numaramız da ekranlarımıza düştü. on altı. Evet, makinemiz gördüğünüz gibi çekilişi tamamladı. Ben sizler için kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde bir kez daha tekrar etmek istiyorum. on altı, on dokuz, yirmi altı, otuz bir, otuz beş ve otuz altı. Evet, gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için çekiliş heyetimizde evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Süper Loto çekilişimizin bugün sonuna geldik. Bizler her salı, perşembe ve pazar günü saat yirmi bir otuzda Süper Loto ile karşınızda olacağız. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu, saat yirmi bir otuzda da Çılgın Sayısal Loto ile yeniden karşınızda olacağız. Bu arada bir hatırlatmamız daha var sizler için. Eğer bizlerle birlikte stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisal sans nokta com adresine girip oradaki başvuru formunu doldurarak burada dediğim gibi bizlerle bu heyecana ortak olabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşına geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.